Bu örneklerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Zekeriya O. aşırı uyuşturucu aldıktan sonra köyüne çıktığı yolda geçirdiği kazada öldü. Sivas'ta arkadaş ortamında uyuşturucu bağımlısı haline gelen Hakan P. bu nedenle eğitimini yarıda bıraktı. Uyuşturucudan kurtulmak için tedavi gören Aysun K. gizlice kullandığı uyuşturucu yüzünden terk edilmiş bir binada ölü bulundu. Devlet bu konuda gerekli tedbirleri almamıştır demiş. Yukarıda uyuşturucudan insanların yaşamış olduklarıyla alakalı bilgiler verilmiş. Geçirdiği kazada ölmesi, eğitimini yarıda bırakması, bir binada ölü bulunmasıyla alakalı. Burada devletin bu konuda gerekli tedbirleri almamasıyla alakalı bir bilgi yoktur. Buna ulaşamayız. Bu kişiler akıllarını yeterince iyi kullanmamışlardır. Evet, akıllarını yerince kullanmış olsalardı, yeterince kullanmış olsalardı bu şekilde sonlanmayacaktı. Bu doğrudur. Madde bağımlılığının tehlikeli sonuçları vardır. Kazada ölmesi, aynı zamanda ölü bulunması gibi, bu da doğrudur. Tehlikelerden uzak kalabilmek için iyi arkadaş seçilmelidir demiş. Çünkü uyuşturucu kullanmak, madde bağımlılığı. Anayasanın bu maddesinin kaç tanesini korumayı amaçladığı söylenebilir. Devlet gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddelerden, suçluluk, kumar ve benzeri kötü alışkanlıklardan ve cehaletten korumak için gerekli tedbirleri alır. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası 58. madde. Ve burada Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 58. maddesi verilmiş ve devletin gençleri alkol düşkünlüğünden, uyuşturucu maddeden, kumar ve benzeri alışkanlıklardan korumasıyla alakalı gerekli tedbirleri almasından bahsetmiş. Burada malın korunmasıyla alakalı bilgi vardır. Çünkü uyuşturucu gibi, kumar gibi şeyler, kötü alışkanlıklar insanın malının korunmasına da engel olan durumlardır. İslam dini insanı çalışmaya teşvik eder, helal yollardan para ya da kazanç elde etmekten bahseder. Kumar helal. Yukarıdaki örneklerden hangisinde kişinin temel hak ve hürriyetleri ihlal edilmiştir? Futbol maçında hakemin faul yapan futbolcuya kırmızı kart göstermesinde temel hak ve hürriyetin ihlaline bir örnek yoktur. Bu olmayacaktır. Mahalle muhtarının zekatını akrabası olan Hazreti Yusuf'un yaşam serüveninin sıralanmasının doğru olabilmesi için hangilerinin yer değiştirmesi gerekmektedir? Hazreti Yusuf gönderilmiş olduğu topluma Allah'ın dinini Yukarıda din, birey ve toplum ile ilgili verilen bilgilerin başına doğru olanlara D, yanlış olanlara Y işareti koyduğumuzda sıralama nasıl olur? İnsanlık tarihi incelendiğinde her dönemde ve her yerde inanan insan ve din gerçeğiyle karşılaşılır. Evet, insanlık tarihi incelendiğinde her yerde inanan insan ve din gerçeğiyle karşılaşmaktayız. Arkeolojik kalıntılarda, tarihi kaynaklarda, kitap yazmalarında dini motiflerin varlığı yoğun olarak görülmektedir. Bu doğru bir ifadedir. İnsanda her zaman yüce ve güçlü bir varlığa güvenme, ona sığınma ve ondan yardım isteme eğilimi söz konusudur. Bu da doğrudur çünkü insanın bu ihtiyacı fıtridir, yani doğuştandır. İnsan doğduğu anda inanma özelliğiyle doğar. Bu da doğru olacaktır. Din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerde Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerine kuruludur. Din, akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Dinin ana konuları inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerdir. Bu da doğrudur. Soruda doğru yanlış sıralamasının nasıl olması gerektiği ile ilgili sorulmuş. Hepsi doğru olacaktır. Doğru cevap. Asr suresinde aşağıdakilerden hangisinden bahsedilmemektedir? Asr suresi Kur'an'ın Mekke'de indirildiğine inanılan 3 ayetten oluşan ve Kur'an-ı Kerim'in 103. suresidir. Asır kelimesi çağ, ikindi vakti, uzun zaman gibi ifadeler içermektedir. Asır suresinin anlamına baktığımız zaman asra yemin olsun ki insan mutlaka ziyandadır ancak iman edenler, yani bu vardır. Salih amel, yani iyi işler işleyenler, bu da olacaktır. Ayrıca birbirlerine hakkı tavsiye eden ve sabrı tavsiye edenler bunun dışındadır demiş. Yani sabrı tavsiye edenler de Asr suresinde geçmektedir. Fakat sevgiyi tavsiye edenler bu surede geçmez. Soruda bize Asr suresinde hangisinin geçmediğiyle alakalı soru sorulmuştu. Sevgiyi tavsiye edenler yoktur. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu parçanın başına getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? İnsanlık tarihi boyunca yüce bir yaratıcıya tapınma arzusu var ola gelmiştir. İnsan yaratılışı gereği bütün sorunlarıyla tek başına mücadele edemez. Zaman zaman desteğe ihtiyaç hisseder. Din bu konuda insanın her zaman yardımcısıdır ve ona dayanma gücü verir. İslam dininde kişinin gereken bütün çabayı gösterdikten sonra Allah'a güvenip dayanmasına tevekkül denir. Özetle din insanın kaygılarını azaltır. Onun psikolojik olarak ferahlamasına yardımcı olur.
Yukarıdaki parçada insanın tarih boyunca yüce bir yaratıcıya tapınma arzusuyla doğduğundan bahsetmiş, dinin çeşitli konularda insanın her zaman yardımcısı olduğundan bahsetmiş ve Allah'a güvenmekten tevekkül anlayışından bahsetmiş. Toplumu oluşturan her kişiye, her ferde biz birey diyoruz. Birey doğduğu andan itibaren bir yaratıcıya tapınma arzusuyla doğmuştur ve insanlık tarihi incelendiğinde her dönemde, her yerde inanan insan ve din gerçeğiyle karşılaşmaktayız. Ve bu parçaya gelebilecek en uygun başlık din ve insan arasında, yani dinle birey arasındaki ilişkidir. İnsanlık tarihi değildir. Sadece tevekkülden, yani Allah'a güvenmekten de bahsetmemiştir. İnsan ve psikoloji değildir. Din ve birey ilişkisinden bahsetmiştir. Doğru cevabım. Aşağıdaki cevaplardan hangisinin sorusu yukarıda verilmemiştir? Dinin temel gayesi nedir? Dinin temel gayesi insanların dünya ve ahiret mutluluğunu sağlamaktır. Yani C seçeneği yukarıdakiyle alakalıdır. Dinin kaynağı nedir demiş. İslam dininin temel kaynakları Kur'an-ı Kerim ve Hz. Muhammed'in sünnetidir. Kur'an ve sünnete dayanmayan din anlayışı kabul edilemez. Kur'an ve sünnettir ifadesi de vardır. Hak nedir demiş. Hak dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır. Bu da vardır. D seçeneğinde insanın gereken çabayı gösterdikten sonra Allah'a güvenip dayanmasıdır demiş. Tevekkül kavramıyla alakalıdır. Fakat tevekkül kavramı yukarıda verilmemiştir. Bu olmayacaktır. Soruda bize aşağıdaki cevaplardan hangisinin sorusu yukarıda verilmemiştir diye sorulmuştu. Tevekkülün sorusu yukarıda verilmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Aşağıdakilerden hangisi akıl sağlığı için uzak durulması gerekenlerden değildir? Allah'ın insana verdiği en önemli nimetlerden biri de akıldır. Kişinin dinen mükellef olabilmesi için akıl sağlığının yerinde olması gerekir. İslam dini insanın akıl sağlığına zarar veren şeylerden uzak durulmasını istemiştir. Evet, yukarıdaki parçada akıl sağlığının önemli olduğundan, Allah'ın insana vermiş olduğu en önemli nimetlerden birinin akıl olduğundan bahsetmiş ve aklımızı koruyabilmek adına akıl sağlığına zarar veren şeylerden uzak durmamız gerekmektedir. Alkol kullanımı, uyuşturucu kullanımı ve depresyon dediğimiz, yani sürekli üzüntü halinde olmaya, zevk veren durumlardan keyif almamaya yol açan, aynı zamanda nasıl davrandığımızı, nasıl düşündüğümüzü olumsuz etkileyen ciddi bir tıbbi hastalık haline gelmiş olan depresyon da yine akıl sağlığımız için uzak durmamız gereken durumlardan bir tanesidir. Fakat televizyon izlemekle akıl sağlığıyla alakalı bir bilgiden bahsedemeyiz. Hangisi akıl sağlığı için uzak durulması gerekenlerden değildir diye sormuştu. Doğru cevabımız D seçeneğidir.
Bu soruları soran bir genç için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ben kimim? Niçin yaratıldım? Nereye gideceğim? Dünyanın sonu ne olacak? İnsan akıllı bir varlıktır ve aklı sayesinde etrafında olup bitenleri anlamaya, etrafında olup bitenleri anlamlandırmaya çalışır ve bu süreçte evren ile ilgili sormuş olduğu sorularda bulunmaktadır ve bu soruların cevabının dinle alakalı olduğunu, cevabını dinde bulabileceğini söyleyebiliriz. İnsan aklı sayesinde ben kimim, niçin yaratıldım, nereye gideceğim, evreni ve bizi kim yarattı, insanın var olma sebebi nedir gibi sorular sorabilir. Bu kişinin biz anlam arayışı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Bu olacaktır. Psikolojik sorunların olduğu değildir. Soru sormayı sevmekte olduğunu da çıkartamayız. Herhangi bir inancın olmadığını da söyleyemeyiz. Çünkü niçin yaratıldığını, dünyanın sonu ne olacak gibi sorularla karşı karşıya kaldığını söyleyebiliriz. Bu kişinin anlam arayışı içerisinde olduğunu söyleyebiliriz. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu ayete bakarak yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Hz. Yusuf ailesi Mısır'a vardığında anne ve babasını makamına çıkarttı. Diğer 11 kardeşi ise Hz. Yusuf'un önünde saygıyla eğildiler. O zaman Yusuf, babacığım işte bu vaktiyle gördüğüm rüyanın gerçekleşmesidir. Rabbim onu gerçekleştirdi. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozmuştu. Beni hapisten çıkaran, sizi çölden getiren Rabbim bana pek çok iyiliklerde bulundu. Doğrusu Rabbim dilediğine lütufkardır, o şüphesiz bilendir, hakimdir dedi. Yusuf Suresi 100. ayet. İsrailoğullarının tarihinde Mısır dönemi başlamış oldu. Yukarıda Hz. Yusuf'un ailesinin Mısır'a vardığından bahsetmiş. Fakat İsrailoğullarının tarihinde Mısır döneminin başladığı ile alakalı bir bilgi yoktur. Buna ulaşamayız. Hz. Yusuf hayatı boyunca yaşamış olduğu zorluklara karşı üstün bir ahlak örneği sergilemiştir. Anne ve babasını makamına çıkarttığından bahsetmiş. Babacığım işte bu vaktiyle gördüğüm rüyanın gerçekleşmesidir. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozdu demiş. Beni hapisten çıkaran ifadesini kullanmış. Yani hayatı boyunca zorluklarla karşı karşıya kaldığını, buna karşılık Rabbim bana pek çok iyiliklerde bulundu demiş. Yani üstün bir ahlak örneği sergilediğini söyleyebiliriz. Kardeşlerinin kendisine yaptığı kötülükleri affetmiştir demiş. Benim kardeşlerimle aramı şeytan bozdu demiş. Şeytan benimle kardeşlerimin arasını bozdu. O şüphesiz bilendir, hakimdir. Yine Rabbinden bahsetmiş burada. Yani kardeşlerinin kendisine yaptığı kötülükleri affetmiştir. Karşılaşmış olduğu zorluklara sabretmiş, Allah'a güvenmiştir. Beni hapisten çıkaran, sizi çölden getiren Rabbim bana pek çok iyiliklerde bulundu. Doğrusu Rabbim dilediğine lütufkardır. O şüphesiz bilendir, hakimdir demiş. Yani karşılaşmış olduğu zorluklara karşı sabretmiş ve Allah'a güvenmiştir. Hangilerine ulaşılabilir demiş. 2, 3 ve 4. öncüller olacaktır. Doğru cevabımız C seçeneği.
Bu parçanın başına getirilebilecek en uygun başlık aşağıdakilerden hangisidir? İnsan doğası gereği tek başına yaşayamaz. İnsanlarla birlikte yaşar. Bu birliktelikte yaşamda insan bir takım kurallara uymak zorundadır. Toplumsal huzurun ve barışın sağlanabilmesinde din önemli bir rol üstlenir. Din koyduğu kurallarla insanların toplumsal huzuru bozacak davranışlarını engeller. İnsanın doğası, din ve toplum ilişkisi, toplumsal huzur, toplumsal barış. Parçada insanın doğası gereği tek başına yaşamadığıyla alakalı, insanlarla birlikte yaşadığıyla alakalı bilgi verilmiş. Toplumsal huzurun ve barışın sağlanabilmesinde dinin önemli bir rol üstlendiğiyle ilgili bilgi verilmiş. Toplum, aynı toprak parçası üzerinde bir arada yaşayan ve temel ihtiyaçlarını, çıkarlarını sağlamak için işbirliği yapan insanların oluşturmuş olduğu topluluktur. Ve burada da insanın din ve toplum arasındaki ilişkisiyle alakalı bilgi verilmiş. Din ve toplum ilişkisi olacaktır. Çünkü toplumsal huzurun ve barışın sağlanabilmesinde dinin önemli bir rol üstlendiğiyle alakalı, ayrıca dinin koymuş olduğu kurallarla insanların toplumsal huzuru bozacak davranışlarını da engellemesiyle alakalı bilgi verilmiş. Bu olacaktır. İnsanın doğası değildir. Toplumsal huzur ve toplumsal barış da değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu haberi dikkate aldığımızda aşağıdakilerden hangisiyle ilgili risk oluşturabileceğini söyleyebiliriz. Ülkemizde son yıllarda boşanan çift sayısı giderek artmaktadır. Bir önceki nesle göre insanlar evliliklerini daha çabuk sonlandırabilmektedir. Evlilik yaşı da ilerlemektedir. İş hayatının yükü ve ekonomik nedenler gibi hususlar dolayısıyla ailelerdeki çocuk sayılarında düşüş gözlenmektedir. Ayrıca parçalanmış aile çocukları toplumun geleceği açısından yetkilileri düşündürmektedir. Neslin korunması, canın korunması, malın korunması, dinin korunması. Yukarıdaki parçada son yıllarda boşanan çift sayısının giderek artmasıyla alakalı olduğu, ayrıca insanların evlilik yaşlarının çok ilerlemesiyle alakalı, iş hayatının yükü ve ekonomik nedenlerle ailedeki çocuk sayısında da düşüş meydana gelmesiyle ilgili bilgi verilmektedir. Bu haber ileride risk oluşturabilecek neslin korunmasıyla alakalı bir bilgidir. Neslin korunması toplumun devamı için bir zorunluluktur. Neslin korunabilmesi için de sağlıklı bir aile hayatı kurmak gereklidir. Bu aşamada neslin korunmasıyla alakalı sıkıntı olabileceğini söyleyebiliriz. Canın korunması, malın ve dinin korunması değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Buna göre aşağıdaki öğrencilerden hangisinin söylediği ayet konu ile ilgilidir? Emniyet Genel Müdürlüğü özellikle şehir içindeki kazaları önlemek amacıyla bir uygulama başlattı. Öncelik yayanın, öncelik hayatın sloganıyla reklam filmleri hazırlandı. Okullara gidilerek öğrencilere eğitimler verildi. Bir sınıfa giren eğitimci, öğrencilerden insanların can güvenliğini ifade eden bir ayet söylemelerini istedi.
Biz gökleri, yeri ve ikisi arasında bulunanları hak ve hikmete uygun olarak ve belirli bir ecel için yarattık. Ahkaf suresi 3. ayet. Yukarıda verilen bilgide Emniyet Genel Müdürlüğü'nün özellikle kazaları önlemek amacıyla uygulama başlatmış olmasıyla alakalı bilgi verilmiş ve bir sınıfa giren eğitimcinin insanın can güvenliğini ifade eden bir ayet söylemelerini istediğini belirtmiş. A seçeneğindeki yer ve gök arasındaki durumdan yeri ve ikisi arasında bulunanları hak ve hikmete uygun olarak yaratılmasıyla alakalı ve her şeyin, her canlının belirli bir eceli olmasıyla alakalı bilgi verilmiş. Bu değildir. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. Hud suresi 6. ayet rızk Allah'tandır ifadesiyle alakalıdır. Bu da değildir. Kim bir kimseyi öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir can kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Maide suresi 32. ayet. Burada da canın korunmasıyla alakalı bir ayet görüyoruz. Kimse ya biri birini öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur demiş ve can kurtarırsan bütün insanların hayatını kurtarırsın derken can güvenliğini ifade eden bir ayettir. Bu olacaktır. İşte bunlar dünyada da ahirette de çabaları boşa giden kimselerdir. Onların hiçbir yardımcısı yoktur. Ali İmran suresi 22. ayet. Bu da çabaları boşa giden insanlarla alakalı. Bu paragraftan aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerde Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerine kuruludur. İslam dini bunu her alanda ve hayatın her aşamasında tevhid vurgusuyla öne çıkarır. İslam'da Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeyi ortak koşmamak ve yalnızca ona kulluk edip ancak ondan yardım dilemek emredilir. Din, akıl sahibi bireyleri kendi özgür iradeleriyle iyiye ve doğruya yönelten ve onların mutluluğunu amaçlayan ilahi kurallar bütünüdür. Din, inanç, ibadet, ahlak ve sosyal ilişkilerde Allah'ın varlığı ve birliği esası üzerine kuruludur. Yani din Allah'ın varlığı ve birliği olacaktır. Din toplumsal barışın sağlanmasına katkıda bulunur demiş. Yukarıdaki paragrafta toplumsal barışla alakalı bir bilgi verilmemiş. Bu olmayacaktır. Din insanlardan Allah'a şirk koşmamasını ister. İslam'da Allah'ın varlığına ve birliğine inanılması istenirken ona hiçbir şeye ortak koşmamaktan bahsetmiş. Yani burada şirk koşmamasını ister olacaktır. Din yardımı sadece Allah'tan talep edilebileceğini söyler. Yalnızca Allah'a kulluk edip ancak oradan yardım dilemek emredilir demiş. Bu da olacaktır. Hangisi çıkarılamaz demişti. Doğru cevabımız.
Aşağıdakilerden hangisi Asr suresindeki ayetlerden biri değildir? Asr suresi, Kur'an'ın Mekke'de indirildiğine inanılan 3 ayetten oluşan Kur'an'ın 103. suresidir. Asr, kelime anlamı olarak çağ, ikindi vakti veya uzun zaman anlamlarına gelmektedir. Asr suresi, Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr, innel insane lâfi husur, innellezine amenü ve amelü salihati ve tavasav bil hak ve tevasav bis sabır. Bu şekildedir. Fesalli Rabbike venhar yoktur, bu olmayacaktır. Asr suresindeki ayetlerden olmayan sorulmuş. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Yukarıda numaralanmış örneklerden hangisi İslam'ın hak anlayışına uygun değildir? Hak sözlükte doğru, gerçeğe uygun, adalet gibi anlamlara gelmektedir. Dinin ve hukuk düzeninin kişiye tanıdığı yetki ve ayrıcalıktır. Gerçeğe uygun söz, doğru haber ve doğru yol gibi anlamlarda da Kur'an-ı Kerim'de geçmektedir. İsrail'in Filistinlerde ambargo uygulayarak kendi ülkelerinden giriş çıkışlara izin vermemesi hak anlayışına uygun bir durum değildir. Yani bu olacaktır. Tarım arazisi sahibinin zarar verdikleri gerekçesiyle hayvanlarını otlatmak isteyen çobana izin vermemesi hak anlayışıyla uygun olmayan bir durum değildir. Çünkü tarım arazisine zarar vermiş olmaktadırlar. Bu olmayacaktır. Amerika'nın sadece Müslüman ülkelerden gelen mültecileri ülkesine almaması hak anlayışına uygun bir durum değildir. Bu da olacaktır. NASA'nın uzaya çıkmak isteyen bazı kişileri mülakat sonrası elemesi hak anlayışına uygun olmayan bir durum değildir. Sonuçta bir mülakat yapılmış ve uygun olmayanlar elenmiştir. Bu olmayacaktır. Soruda İslam'ın hak anlayışına uygun olmayanlar sorulmuştu. 1 ve 3. öncüler olacaktır. Doğru cevabımız B. Hz. Yusuf ile ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Hz. Yusuf, Hz. Yakup peygamberin 12 çocuğundan birisidir. Hz. Yusuf peygamberden Kur'an-ı Kerim'de 27 defa söz edilmektedir. Aynı zamanda Kur'an'da Yusuf suresi de bulunmaktadır. Hz. Yakup'un oğulları Hz. Yusuf'u dışlamışlar. Onu kıskandıkları için bir kuyuya atmışlar. O kuyuyu kervancılıkla uğraşanlar bulmuş, kuyudan Hz. Yusuf'u çıkarmışlar. Hz. Yusuf'un hayatı bu noktada Züleyha ile kesişmiş. Züleyha da Hz. Yusuf ile evlenebilmek için ona iftira atmış. Yani kralın karısı tarafından iftiraya maruz kalmıştır. Kardeşleri tarafından kıskanılmıştır. Bu da doğrudur. Kendisine kötülük yapanlardan intikamını almıştır. Bu yanlıştır. İntikamını almamış, aksine onları affetmiştir. Bu yanlıştır. Uğradığı haksızlıklar karşısında sabretmiştir. Hz. Yusuf uzun süre zindanda yaşamış fakat buna sabretmiştir ve her şeye rağmen kardeşlerini affetme büyüklüğü de göstermiştir. Kıtlık durumda olan kardeşlerine yardım etmiş, onları ölümden kurtarmıştır. Yani uğradığı haksızlıklar karşısında sabretmiştir. Hangisi söylenemez demişti. Doğru cevabımız C seçeneğidir.